Arkadaşlar hepinize what the guys, what the Squid Game? Lost that guy. Arkadaşlar bu arada Rusça konuşmam gerekiyor. What the Squid Game like guys? What is 1 2 3 4 like? What the lost Dakshi? What? Suçtu. What the dust? What the? What the? What the? What the? Yes! Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptım, yaptım. Dakshi yaptım, da, yaptım. What is the Dakshi? <laughs> What? Dosta. What is the dosta? Let us look at the best like there. What is What the What the Scott? What the Lotsoj. What? What the Ghost? What the? Kamera arkasında çok güzelim. Çok güzel oynuyorum Squid Game. Bu oyunlarda proyum ya. Şimdi ben Topaç'ta da iyiyim.
Hadi be. Hadi ya, gerçekten mi?
Şimdi sıra What the guy topaç. Arkadaşlar neyse ben Rusça konuşmayacağım. Türkçe konuşayım ben. Az önce de şeyi yaptık. Top şeyi yaptık. Taşı yaptık. 5 taşı da yapacağım birazdan. Şu an o güneyde. 5 taş. Dön lan dön. Dönsene oğlum ya. Bu arada sektirmede Ronaldo'yum. Onu bilin. Enes baksana kanka nasıl yapıyor. Aa. Onun için ben 5 5 bir gün bekledim. 2 gün bekledim. Bu arada Elisa arkadaşlar, Elisare ile Squid Game videosu gelsin mi gelmesin mi? Bunu yorumlara yazın. Şimdi.
Döndü. Görmediniz ama döndü. Şimdi pro olduğum yer. Aa! Bir tane daha dakşi yapacağım arkadaşlar. Ay! Hoppa. Merhaba efendim. Benimle bir oyun oynamak ister misiniz? Hadi görüşmek üzere. Goodbye.